Evet sevgili izleyicilerimiz, Gedik Hasanlı köyündeyiz. Yine Gedik Hasanlı köyü muhtarımız yanımızda. Öncelikle muhtarım, mikrofonu sana bir vereyim. Kendini bir tanıt.
Gedik Hasan Muhtarı Mustafa Soysal.
Muhtarım, Gedik Hasanlı nüfusu ne kadar, kaç hane?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Eskiden köy nüfusu 300 haneydi. Şu anda tahminen söyleyeyim 200 falan ancak kalmıştır. Köyümüzdeki göç olayı fazla olduğundan nüfus sayımız da aşağı yukarı tahminen 800-850 civarında o kadar kalmıştır.
Evet, peki köyün şu anda bir hizmet eksikliği var mı? Varsa bile neler yaptırdın köye? Bundan sonra ne yaptırmayı düşünüyorsun kalan zaman içerisinde?
Valla eksiklerimiz şu anda belediyeden kalan eksiklerimiz illaki var. Bundan sonraki işte ben yani kazandığım için yani muhtar olarak bundan sonraki hizmetlerimizde ilerleyen zamanda işte aklımıza geldikçe arkadaşların isteklerine göre, köylünün isteklerine göre ihtiyacı olan ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Yani özellikle yani ille de şunu yaptıracağım diye bir şeyimiz, projemiz yok. Çünkü devletten gelecek desteğe göre elimizden geleni yapacağız. Eksiklerimiz illaki var. Parke taş eksiğimiz var. Bunlar yapılacak. Okulda var eksiklerimiz.
Peki seçimlerde
Kanalizasyon var. Su altyapısı eksikleri var.
kaç adayımız vardı muhtarım?
Seçimlerde 3 aday vardı.
3 aday vardı. Kaç seçmenimiz vardı?
560 seçmen vardı. 450 falan kullanıldı.
Evet.
460.
Peki seçim olmadan önce herhangi bir vaatte bulundun mu köylüye? Ben muhtar olduğum zaman köyde şu şu hizmetleri yapacağım diye bir vaatte bulundun mu?
Yok, o şekilde bir vaatte bulunmadık. Ama imkanlar oldukça elimizden geldiği kadar köylünün isteklerini yerine getireceğiz.
Evet. Bu arada Gedik Hasan'ı da Bilal Şahin Bey'in bayağı bir emeği geçmiş.
Evet, evet.
Onları dile getirdik. Onları kameramızda aldık. Var mı başka böyle hizmet yapabileceği bir Bilal Bey'le aranız nasıl? İyi mi? Konuşuyor musunuz?
Şu anda iyi bir sıkıntımız yok. Yani Bilal Bey köyümüze çok güzel yatırımlar yaptı. Belediye döneminde. Şu anda da biz muhtarlık olarak elimizden geldiği kadar irtibattayız şu anda. Ne gerekiyorsa yani her konuda her türlü yardımda bulunuyor. Belediye binamız şöyle söyleyeyim. Belediye kapandıktan sonra bir harabe haline gelmişti. Biz bunu işte çatısını yaptırdık.
Ondan sonra içinin boyasını, dış cephesi kaldı boya olarak. Çevre düzenlemesi bunlar yapıldı. Çeşmelerin tadilatı yapılıyor. Yaza kaldı işte boyası falan. Her şey. Bütün bu şeyleri, hizmetleri Bilal Bey tarafından karşılanıyor. Ona da ayrıca köyüm adına teşekkür ederim. Hizmetlerinden dolayı. Yani Bilal Bey şöyle söyleyeyim, bizim köye bir ayrıcalığı var.
Evet.
Yani siz de gezmiş görmüşsünüz yaptığı hizmetleri, çeşmeler olsun, kulye olsun, cami olsun, camideki Kur'an kursları olsun. Bunlar hep belediye döneminde Bilal Bey'in hizmetleri yani.
Evet. Peki Gedik Hasanlı köyünün herhangi bir derneği var mı? Aktif bir derneği var mı? Varsa bu dernekler bir şeyler yapabiliyor mu? Yapıyorlar mı?
Şu anda Ankara'da var, Gedik Hasanlar Derneği, İstanbul'da var. Şu anda onların da kendilerine göre faaliyetleri var. Köyde yok dernek olarak faaliyetleri ama kendi aralarında İstanbul'da, Ankara'da var.
Evet, yani köyün ismini il dışında yaşatmaya devam ediyorlar.
Evet, evet. Evet,
Oradaki gurbetçilerle irtibatlara devam ediyor ama köyde yapmış olduğu bir etkinlik yok yani.
evet, var. Yok, şu anda öyle bir etkinlikler yok ama Ankara, İstanbul olsun böyle geleneksel olarak arabaşı şeyler oluyor, işte piknikler oluyor. Bu tür gezileri düzenliyorlar yani. Dernek olarak. Ankara olsun, İstanbul olsun.
Evet. Peki siz bir muhtar olarak herhangi bir şenlik falan yapmayı düşünüyor musunuz köy adına? Böyle bir fikir hiç düşündünüz mü?
Var, aklımızdan geçiyor ama işte hangi, şöyle söyleyeyim, yöresel olarak belediye döneminde bir bulgur pilav şenliğimiz vardı. İşte bir karpuz olarak karpuz şenliği düzenlendi. İşte biz de arkadaşlarla bir fikir alıp böyle bir düzenleme düşünüyor yani yöresel olarak.
Evet, bir organizasyon yapıp böyle bir program yaparsak en azından yazın gurbetçilerimizi bir araya toplayıp sıla-i rahim olarak güzel bir şey olabilir.
Evet, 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 evet.
Evet. Var mı muhtarım köy halkına, gurbetteki yaşayan Gedik Hasanlı gurbetçilerimize söylemek istediğin?
Gedik Hasanlı Köyü muhtarı olarak yurt dışında olsun, Ankara, İstanbul olsun, yani Türkiye genelinde Gedik Hasanlı olarak olan hemşerilerimize buradan selamlar söylüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Zaten muhtarım biliyorsun bu bizim birinci çekimimiz. İster istemez birinci çekimde eksiklerimiz çok olmuştur. Bunun daha 4 çekim daha çekim yapacağız. Senin muhtarlığın döneminde 5 yıl içerisinde toplam 5 defa çekim yapacağız.
Evet.
Bu birinci çekimimiz. Bu çekimi izleyen izleyicilerimiz ister istemez ya keşke şurayı şöyle çektirseydin ya da şunu çektirseydin gibisinden sana öneride bulundukları zaman sen de dersin ki bu daha birinci çekimimizdi. İkinci çekimde de o eksiklerimizi tamamlarız dersin, ona göre şey yaparız.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Var mı başka söylemek istediğin son sözlerini alalım.
Yok, şu an öyle bir düşüncemiz yok yani.
Evet, teşekkür ediyoruz muhtarımıza.
Ben teşekkür ederim.
Karşıda böyle demin sen ne söylüyordun? Deminkini bir söyle bakayım.
<laughs> Deminkini ne öğreneceksin sen? Ben şimdi 2012'de şeye gittim, hacca.
Hı.
Ha, orada aşk ile yazmış olduğum şeyler var.
He.
Ha, ben onları şey diyeyim, iyice alsın.
Tamam.
Daha ilk olarak da sana şey diyorum.
Tamam.
Mikrofonu yakın tut.
Yok, alır o alır. Fark etmiyor mikrofonu.
Havalimanından girdik ihrama, el açıp yalvardık Yüce Rahman'a. Nasip eylesen de gelsek bir daha Beytullah'da tavaf etmeye geldik. Nasip eylesen de gelsek bir daha Beytullah'da tavaf etmeye geldik. İndik Mekke'ye de Kabe'yi gördük. Girdik içeriye de tavafa döndük. O kutsal beytine de yüzleri sürdük. Tavafımız kabul eyle Allah'ım. O kutsal beytine de yüzleri sürdük. Tavafımız kabul eyle Allah'ım. Çıktık yukarıdan sayı yaptık. Sefa ile Merve'den Zomzoma koptuk. Dünyada her şeyi buradan unuttuk. Sayımızı kabul eyle Allah'ım. Dünyada her şeyi buradan unuttuk. Sayımızı kabul eyle Allah'ım.
Her taraftan akan zemzem sularını, ne tatlı yaratmış Mevlam bunları. Toplanmış başına da hacı kulların, içmek ne de doyulmuyor zemzemene. Toplanmış başına da hacı kulların, içmekle de doyulmuyor zemzemene. Arafat'a çıktın bütün acılar yar, nice analardan nice bacılar. Görevi başından bütün hocalar, Arafat'ta bak bana durur hacılar. Adem babamızdan Havva anamız, Mehmet Görmez yaptın Hakka duamız. Medine'de yatan peygamberimiz, onu da ziyaret ederler hacılar. Medine'de yatan peygamberimiz, onu da ziyaret ederler hacılar. <clears throat>
Ağzına yüreğine sağlık. Nerede öğrendin sen bunları amca?
Daha var, daha var.
Daha var mı? Biraz soluklan, kendini fazla da şey yapma. Sen bize lazımsın amca. Sen kaç kardeşsin?
Benim kardeşim neyim yok.
Yok mu?
Hala da yanımda yok kimse.
Neredeler ki?
Ayrı, ayrı şeytan onlar.
He?
Onlar ayrı, ayrı, onlar onların anamız bir de babası ayrı, babamız ayrı.
Öyle mi? He, şey mi? Etçik eskiler anlat amca ya. Eskiden bu köyde kaç tane oda vardı? Kimlerin odası vardı böyle misafiri eksilmeyen?
Bu köyde çok, çok oda vardı.
Kimlerin işte onları anlat bana, eski zamanları anlat şöyle biraz.
Eski zamanında büyük oda vardı.
He.
Ha, büyük odada mesela böyle bir şey olduğu zaman toplantı, düğünlerde falan oraya gelirlerdi. Ondan sonra Osman Kağan'ın odası vardı. İsmail Emin burada çok muhtarlık yaptı.
He. Bu köyde ilk muhtar kim idi? Biliyor musun sen?
Buyur.
Bu köyün ilk muhtarı kim idi?
İlk muhtarını şeylerini bilmem ki ben son zamanda Hamza Kağan'ı bilirim.
Kadir Kağ. Kadir Kağ, Kadir Kağ.
İyi?
Kadir Kağ, şey, Karaşeker'in
Hamza Kağ Halis Kağan'dan sonra son muhtarı. İlk muhtarı. İlk muhtarı ben ne bileyim, birkaç tane muhtar gelmiş geçmiş.
Niye buraya gelen şey demişler, Gedik Hasanlı demişler?
Buyur. Buraya geldik Hasan'ım.
He.
Buraya bir şey gelmiş de derler yani o zaman. Bir adam o da dişleri gediymiş de ondan Gedik Hasan dillermiş. Böyle koyun temelli bile bir eskilerin anlattığına göre.
Hmm.
Yani o da çoğudu işte böyle birkaç oda, eskiden odalar çok yanardı. Şimdi odada kimseyi
Ha.
Eski muhtarlar bilmez misin Mahmut emmi?
bulamıyorum. Buyur.
Eski muhtarlar bilmez misin sen? Eski muhtarları.
Eski muhtarları bilmez olur mu? Halis Kağa'yı bilirim, Hamza Kağa'yı bilirim, İsmail Emmi bilirim.
Hepsinin.
Bak
Ondan sonra Sülüzlü Osman varmıştı dedem. Kayınbabamın babası muhtarmıştı.
onun muhtarlığını bilmem.
Niye bilmiyorsun? Yaşı kaç?
Onun muhtarlığını bilmem. Onun muhtarlığında dediğin pansiyonu oradan aldı geldi buraya.
He.
Gelmiş yani yelik şeylerin yerini ben bilirim. Bu pansiyonun burada okuduğunu.
He. Ama o eskiden o muhtar eskiden ortaokul ne okumuştu?
Pansiyonun burada okuduğunu bilirim ben. Yani bir sene okudu. Ondan sonra getirin şu pazar şimdi bizim onun ahlına geçseler de adamı tutsalardı.
Okumuş adam mıydı yani?
Şimdi bu koy kaza olurdu kaza.
Hmm.
Çünkü bak Pazarını belki duydun. Pazarı duydun değil mi?
Kayseri.
O Pazarının buradaymıştı ilkin burada okuyacaklar.
Evet.
Bütün işliklerini yerlerinde hep yaptılar, hazır oldu. Ben pansiyonu okuduğunu bilirim burada.
Fırınlar.
Mahmut amca, Osman dedem okul okumuş ya.
Öğretmen enstitüsü kurulacakmıştı buraya.
Ortaokul mu lise mi okumuş yani? O zaman öyle diller. Ben öyle biliyorum da o yüzden söyledim.
Osman deden burada şey etmiş işte bunu
Okul okumuş.
Fırın okuma yok.
Var var.
Esenli'nin elinden almış gelmiş idi buraya.
Ortaokul okumuş ya öyle diller yani.
Temeller atmışlar orada.
Ha burada değil.
Burada hani geri kafalılar demiş ki ya kızları falan okutacak diyor.
Yozgat'ta yaptırıyormuş
O zaman kız uşağı okumuş kimse yoktu ya.
Okulda mı bilmem ki ben öyle bir okul okumuş ama nerede okuduğunu tam bilmiyorum
Yozgat'tan
Hı.
açıkçası yani.
gelmeden mi adam Yozgat'ta okumuş.
Yani o zaman kimse yoktu. Demiş işte kızları okutacak falan bütün hakkında değnek atlamışlar. Değnek atlama diye yani
Yemin ederler işte.
şey etmiş, yemin etmişler yani.
Yemin yemin.
O da çoğu da şey konuşmuş da bir rahmetlik Mustafa Dayı Kosa vardı. O konuşmamış herhalde.
Hmm.
Şeylerinde.
Öyleymiş yani. He.
Evet.
Ondan sonra şey etti işte sonunda Hamza Kağacı etti. Halis Kağacı etti. En sonunda Kamil Emin muhtar oldu. 15 sene Kamil Emin yaptı.
İhsan Kağ mesela ondan önce mesela İhsan Kağ vardı mesela Ali Efendilerden. İhsan Kağ.
O Kamil Emin'den sonra oldu da bir sene sonra geri Kamil Emin onun elinden aldı.
Önce mi sonra mı? He. Doğrudur.
Bizim şeyimizde yani muhtarlık.
Hmm. Çoluk çocuk kaç tane?
Ondan sonra işte
Çocuk kaç tane?
çocuk mu?
Sen de
He.
Çocuk 9 tane.
9 tane.
5 tane.
Hoş geldin.
<laughs>
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben 5 tane kız gelin ettim, 4 tane de oğlana verdim.
Nerede olanlar nerede?
Ha bak o muhtarı.
Ha, biri burada, diğerleri?
Diğerleri de burada. Biri Ankara'da, biri Sorgun'da.
Hmm. Torun kaç tane? Torun.
Torun mu?
30 tane var herhalde.
He.
42 tane.
42 tane.
<laughs> Diyorsun.
Ha, iyice iyice soruyor iyice. <laughs>
Maşallah.
Tamam, teşekkür ederiz.
Torunun torunu var, torun var derken çok.